Tümethilu hâzihil meşâri'u ehemmiyeten kebireten fi. Messele yümessilu temsilen, e, temsil ediyor demek burada normalde, ama e, bu projeler, e, meşari' kelimesinin tekili e, meşru'dur. O da proje demek. Meşru. Bu projeleri temsil ediyor. Yani e, önemli bir büyük önem. Ha, biz buna arz ediyor diyelim. Türkçe'de bu projeler büyük önem arz ediyor. Önem taşıyor. Evet, güzel. Yani burada mesele yümesselu temsilen normalde temsil etti demek. Ya da burada önem gösteriyor da diyebiliriz yani. Temsil ediyor, önemi gösteriyor yani. Önem arz ediyor, önem taşıyor. Peki. Ehemmiyet önem demek. Büyük, büyük bir önem taşıyor. Büyük bir. Nekre olduğu için bir diyoruz. Meşariye niye müennes oldu? Akılsız çoğul olduğu için müennes ve müfret hükmünde, onun için önüne hazihi geldi. Fi nerede? Yani bu projeler nerede önem arz ediyor? Hangi konuda? El hareketi siyasiyeti, siyasi hareketi şöyle şöyle yapmakta. Vezdiyati dahli lil mıntıka, bölgeye ait gelirin artmasında. İzdade yezdadu izdiyaden, bir şeyin artması demek yani. Mesela izdadetil meşakilu, problemler arttı. İzdadet aded, izdade adedül adedül e, telamiz mesela gibi yani izdade arttı demek. Dahil de gelir demek. Dahil. Dahale yedhulu dahlen. Mastar bu. Dahil gelir demek. Yani girmek normalde. Girmekle ne alakası var gelirin? Girdi de denir. Türkçe'de girdi deniyor. Bakın aynısı. Mana olarak aynı yani. Türkçe'de girdi gelir demektir. Bu da o. Bölge demek. Bölgeye ait gelirin artmasında ve siyasi hareketin şöyle şöyle olmasında ya da siyasi hareketi bir şey yapmakta. Hmm, bakalım. Şimdi te'vid diyor. Avvada yu'avvidu te'vidan.
Ta'vid, taviz. Türkçe'de taviz diye geçmiş ama Türkçedeki manası değil tabii ki. Yani Arapçada taviz tazmin etmek demek. Tazmin etmek. Yani e, bir şeyin yerine başka bir şeyi vermek demek. Mesela avvaza el vaktellezî zâ'a minhu. Zayi ettiği vakti e, telafi etti. Ha, telafi etmek anlamı da var. Evet. Tedarekehu ve istiade, geri aldı yani. İstiade. Avvaza en neticede sonuççu telafi etti, e, tazmin etti. Hasaratehu. E, kaybını telafi etti. Güzel bak. Meşhedun la yuavvaz, telafi edilemez, tazmin edilemez bir manzara. Avvazallahu an hasaratihi hayran, avvazallahu min hasaratihi hayran, ebdelehu biha hayran. Ha, yani bir şeyin yerine, bir hasaranın, zararın yerine bir şey vermek. Dediğim gibi yani ya telafi ya da tazmin demek. Avvaza yuavvizu ta'vizan. Tamam, onu yaptık. Peki o, o halledildi. Peki siyasi hareketi telafi etmek ya da siyasi hareketi tazmin etmek olur mu? Bu projeler siyasi hareketi tazmin etmekte. Hayır, olmaz. Yani siyasi hareket ile tazmin etmek uygun değil yani. Mana yönünden uygun değil, anlam bakımından, anlam açısından. Niçin uygun değil? Çünkü siyasi hareket tazmin edilmez ki. Ne yapılır? Güçlendirilir ya da zayıflatılır. Yanlış, mana yanlışlığı var. Yani nahivde doğru ama muzaf burası, bu da muzaf ileyh. İhbat. Ehbeta yuhbitu ihbatan, başarısız hale getirmek, yani başarısız kılmak. Siyasi hareketi başarısız kılmada ve bölgenin gelirini artmasında uygun bir anlam vermiyor. Çünkü proje varsa siyasi hareketi başarısız kılmaz. Proje niye siyasi hareketi başarısız kılsın? Hadi onu başarısız kılsa bölgenin gelirini artırma, artırmayı başarısız kılmaz ki proje. Zaten projeler gelir artırmak için yapılır yani. Uygun bir anlam ifade etmiyor bu. Tenşit. Neşşata yuneşşitu tenşitan. Bu oluyor. Yani canlandırmak demek. Canlandırmak. Bir şeyi canlandırmak yani. Mesela neşşetatille e, harekatur riyaziyyetu el bedene, mesela spor hareketleri E, bedeni canlandırdı. Veyahut da neşşetel ma'u su canlandırdı. El mariza hastayı mesela. Hı, tamam. Tenşit canlandırmak, siyasi hareketi canlandırma konusunda olabilir yani. Doğru cevap C. Rukud, bu da e, ekonomik, daha çok ekonomide kullanılan bir tabir. Bu da durgunluk demek. Rukud. E, rukud sekene diyor. Bakın sakin oldu. Sükunete erdi. Hede'e. E, o da sakin oldu demek. Sebete sabit oldu. Rakedati rih. Rüzgar dindi. Ha, dindi, dindi. Ticaret e, durgunlaştı. Ha, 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 bak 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 ne güzel ya. Ticaret durgunlaştı. Evet, tamam. Tesebbebetil ahdâfü September, Eylül olayları fi rukudil iktisadil alemi, dünya ekonomisinde durgunluğa yol açtı. Bunun ekonomideki karşılığı resesyon deniyor. Resesyon. Tamam, güzel. El ma'ur rakidu amik. Durgun su derindir. Böyle bir yabancı e, bir yabancı atasözü varmış. Yani bunun da Arapçadaki karşılığı eddevahi tahtes sevahi imiş. Tamam. E, bu da olmaz çünkü bu da ihbatla benziyor. İhbat olumsuz. Ekonomik şey, siyasi hareketi durdurmada ve durdurmayla artırma zıt yani olmuyor. Teraha yeteraha terahiyen, bu da yine rukuda benziyor. Rukuda benziyor yani manaca şurada. Diyor ki bu da fetera teahhara, geri kaldı, geç kaldı, tekaase. Geç kaldı diyor yani geride kaldı. Geç kaldı, arkada kaldı. Teraha anin nizam el cihat. Teraha fi tesdidi darabat. Vergileri ödemede geç kaldı, geç kaldı. Teraha geç kaldı demek. Siyasi hareketin geç kalmasında olmaz. Doğru cevap nedir? C'dir. Evet. Böylece bu soruyu da bitirmiş olduk. Güzel kelimeler var burada. Meşru'un çoğulu meşari' çok popüler bir kelimedir. Messele yümessilu temsilen, bu da geniş anlamlı olarak kullanılan bir fiil. Buradaki anlamı arz ediyor demek. Önem arz ediyor. Yani önemi gösteriyor yani temsil ediyor. Temsil etmek ne demek? Bir kişinin bir sahnede ön tarafta yani insanların gözü önünde bir şey göstermesi, arz etmesi işte. Evet, diğer kelimeleri açıkladım.